Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Mourinho'nun gözdesi satış listesinde deniliyor. Portekizli teknik adamın Manchester United'ın ardından Fenerbahçe'ye de transfer etmek istediği İsveçli stoper konusunda önemli bir gelişme yaşandı. İngiliz devinin sahibi Ineos, Lindelöf'ü teklif gelirse satılacak oyuncular listesine ekledi diyor gazete. Jose Mourinho'nun Roma döneminde de peşinden koştuğu yıldız savunmacı için Sarı lacivertliler Manchester United'la temasa geçip maliyet araştırması yapmaya hazırlanıyor. yirmi dokuz yaşındaki stoper de kırmızı şeytanlardan ayrılmaya sıcak bakıyor ifadesi kullanılmış haberde. Öte yandan Michy Batshuayi indirime yanaşmıyor deniliyor hemen altında. Belçikalı forvetin sözleşmesi sona erdi. Batshuayi birçok teklif almasına rağmen ailesiyle çok mutlu olduğu İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Mourinho'nun kalmasını istediği golcü oyuncu kariyerini Fenerbahçe'de sürdürmek istediğini yönetime iletti denilmiş. Ancak tecrübeli forvet senelik üç milyon euro olan maaşında indirime gitmeye yanaşmıyor. Sarı lacivertliler ise Batshuayi ve menajerine bu kez üç yıllık sözleşme imzalamayı ancak maaşında indirime gitmesinin şart olduğunu iletti diye devam ediyor.
yüz yirmi yedi milyon euroluk golcü Fenerbahçe'ye geliyor. Yeni sezonda şampiyon olmak isteyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları hız kazandı. Jose Mourinho'nun verdiği listeye göre hareket eden yönetim çıtayı bir hayli yükseltti. Jose Mourinho'nun imzası sadece Türkiye'de değil Avrupa basınında da gündemde kalmaya devam ediyor. Tecrübeli çalıştırıcı önümüzdeki sezon için takımı yıldızlarla doldurmaya kararlı. Geçtiğimiz sezonu Barcelona'da kiralık olarak geçiren Joao Felix için girişimlere başlayan Fenerbahçe yönetimi İspanya'da manşetlerde yer aldı. Jose Mourinho'nun vatandaşı olan Felix'in Fenerbahçe'ye transfer olmasının ihtimali yüksek olarak görülüyor. Temmuz iki bin on dokuzda Benfica'ya Felix için yüz yirmi yedi milyon euro ödeyen Atletico Madrid istediği performansı alamamıştı. Atletico Madrid'in kadrosunda düşünülmeyen Portekizli oyuncu için devreye giren Mourinho yıldız oyuncuyu ikna edecek. Kiralama formülü üstünde duran Fenerbahçe yönetimi Euro iki bin yirmi dördün ardından resmi girişimlere başlayacak. Joao Felix profesyonel futbol kariyerine altyapısından çıktığı Benfica'da start verdi. Portekizli oyuncu daha sonra Atletico Madrid ve Chelsea formalarını da terletti. Portekiz A milli takımında otuz dokuz maça çıkan Joao Felix sekiz gol kaydetti. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Benfica formasıyla Portekiz Ligi'nde mutlu sona ulaşan Joao Felix, milli formayla iki bin on dokuz yılında UEFA Uluslar Ligi'ni şampiyon olarak noktaladı.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Atletico Madrid formasıyla İspanya La Liga'da şampiyonluk sevinci yaşadı. Fenerbahçe'de tam dokuz ayrılık. Fenerbahçe'de yeni sezonun kadro planlaması Jose Mourinho önderliğinde devam etse de kulüpte büyük bir yabancı sıkıntısı var. Şu anda Batshuayi'de düşünüldüğünde kiralıklardan dönenlerle birlikte elde yirmi tane yabancı oyuncu bulunuyor. Gelecek sezon Süper Lig'de yabancı sayısı on ikiye düşecek. Fenerbahçe'de kritere uyulması için sekiz oyuncunun satılması ya da kiralanması gerekiyor. Jose Mourinho'nun ilk tespitlerine göre ise takımdan ayrılacak dokuz isim var. Fenerbahçe'den ilk ayrılacak ismin Luan Peres olduğu bildirildi. Brezilyalı oyuncu Jesus döneminde Marsilya'dan transfer edilmişti. Ancak Fenerbahçe kariyeri boyunca sakatlıklar nedeniyle bir türlü isteneni veremedi. Geçtiğimiz sezon süre alamayan Peres'le yollar kesin olarak ayrılacak. Luan Peres'e ülkesinin takımlarından ciddi talipler var. Fenerbahçe Luan Peres'in maaşını ödemek istemiyor. Bu nedenle gelen teklifler ucuz dahi olsa değerlendirmeye alınacak. Ayrılacaklar listesinde bulunan bir diğer isimse Kent. Geçtiğimiz sezon hocası belli olmayan Fenerbahçe'ye imza atan Kent, İsmail Kartal tarafından beğenilmedi ve ligin ikinci yarısında lisansı askıya alındı. Devre arasında kiralık olarak gitmeyi kabul etmeyen ve Fenerbahçe'de oynamamayı göze alan Kent, bu tavrı sebebiyle Mourinho'nun gözünden düştü. Portekizli hoca, kiralık gitmeyip kenarda kalmayı seçen oyuncu benim takımımda oynayamaz diyerek Kent'e kapıyı gösterdi. Geçtiğimiz sezonun bir başka hayal kırıklığı yaratan ismi Miha Zajc da ayrılacaklar listesinde yer alıyor. İsmail Kartal'ın isteği doğrultusunda sözleşme uzatılan Zajc, geçtiğimiz sezon boyunca neredeyse hiç katkı veremedi. İtalya'da piyasası olan oyuncunun menajeri birkaç kulüple görüşmelerini sürdürüyor. Fenerbahçe'nin Sloven oyuncudan iki milyon euro civarında bir bonservis beklentisi bulunuyor. Öte yandan geçen sezon İsmail Kartal'ın çok istediği ve kulübün devre arasında kadroya takviye yapabildiği Krunic de Fenerbahçe kariyerine çok kötü başladı. İsmail Kartal'ın yeterli şans vermesine rağmen kendini gösteremeyen Krunic, Fenerbahçe'den ayrılma kararı aldı. Fenerbahçe yönetimi Avrupa'dan talipleri bulunan Krunic'e teklif gelmesi halinde kolaylık sağlayacak. Mourinho Krunic'ten daha farklı bir profilde orta saha istiyor. Ayrılacaklar listesinde bulunan bir başka isim de Joao Pedro. Jesus döneminde Galatasaray'a transfer çalımı atılarak alınan Pedro, sakatlıklar sebebiyle Fenerbahçe'de istenen katkıyı veremedi. Geride bıraktığımız sezon Grêmio'ya kiralanan oyuncu burada da beklentilerin altında kaldı. Kariyerinde farklı bir sayfa açmak isteyen Pedro'nun Fenerbahçe ile olan bağı kopmuş durumda. Fenerbahçe, Pedro'dan büyük bir gelir beklenmeksizin maaşından kurtulmak adına teklifleri değerlendirmek istiyor. Öte yandan yine Jesus döneminde kadroya dahil edilen Lincoln Henrique de listede yer alıyor. Mourinho on numara mevkisinde Szymański'nin yanı sıra Dušan Tadić'i kullanmayı düşünüyor.
Bu nedenle Lincoln Henrique'nin takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin genç ve potansiyelli isimleri Omar Fayed ve Jin Hoyo gelişimlerini sürdürmek adına başka takımlara kiralanacak. Bu sayede yabancı sayısında kontenjan açılması sağlanacak. Bu oyunculara ek olarak sözleşmesi sona eren Michy Batshuayi'nin de geleceği belirsiz. Szymański ve Oosterwolde'nin de iyi bir bonservisle satılma durumu var. Jose Mourinho son kararı sportif direktör Mario Branco ile birlikte verecek. Serdar Dursun Fenerbahçe'den haber bekliyor. Geçen sezon devre arasında Sarı Kanarya'ya geri dönen Serdar Dursun, Fenerbahçe'den haber beklediği için şu anda boşta. otuz iki yaşındaki forvet, Türkiye'den beş resmi teklif almasına rağmen her kulübe Fenerbahçe'yi bekleyeceğini iletti. Mourinho'dan haber bekleyen Serdar Dursun, istediği cevabı alamazsa Anadolu kulüplerinden birinin yolunu tutacak. Öte yandan Umut Nayir de Pendik'ten Fenerbahçe'ye döndü. Umut'un oynama isteği nedeniyle bu yaz Fenerbahçe'den ayrılması gündemde. Fenerbahçe'den sürpriz transfer hamlesi. Hali hazırda da pek çok dünya yıldızını kadroya katmak isteyen Fenerbahçe hakkında Brezilya'dan flash bir iddia geldi. Brezilyalı kaynaklar Jose Mourinho'nun Flamengo'nun yıldızına göz diktiği ve oyuncuyu Fenerbahçe'ye getireceğini iddia etti. O ismin Brezilyalı orta saha Gerson Silva olduğu ortaya çıktı. Mourinho'nun Gerson'dan Fenerbahçe'ye imza atmasını istediği iddia edildi. Jose Mourinho'nun yirmi yedi yaşındaki orta alan oyuncusunu transfer listesinde üst sıralara aldığı, görüşmelerin devam ettiği ancak Flamengo'nun oyuncuyu bırakmak gibi bir niyetinin olmadığı belirtildi. Oyuncunun uluslararası futbolda yaşadığı başarısızlığın ardından Flamengo'ya geri dönüp kendisine geldiği, Gerson'un da Rio de Janeiro ve Flamengo'ya oldukça alıştığı ve ayrılmayı düşünmediği belirtildi. iki bin yirmi altı yılında Fluminense'den on sekiz buçuk milyon euroya Roma'ya transfer olan Gerson'un Avrupa macerası iyi geçmedi. Roma sonrası Fiorentina ve Marsilya formaları da giyen oyuncu bir buçuk yıl önce on beş milyon euroya Flamengo'ya transfer olmuştu.